Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hak hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amentü. Burada ihfaya dikkat ediyoruz. Billahi ve melaiketihi. Şurada şu uzatma işaretiydi. Ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. Durduk. Vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thü peltek vel ba'thü ba'del mevti hak hak. Şeddeli olduğu için burada iki tane kaf var. Dolayısıyla hak biraz baskı yaparak ve de o k sesini kendimiz vermeden hak diye duruyoruz. Eşhedü elle, en la değil. Burada idgam var. İdgam bila gunne. Ella ilahe illallah. Şu uzatma işareti dikkat edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü, ve eşhedü, buna dikkat edelim H sesine. Ve eşhedü enne Muhammeden, şeddeli nun, şeddeli mimleri tutuyorduk. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Manası: ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere yani hayır ve şerrin Yüce Allah'ın takdiriyle olduğuna, ölümden sonra tekrar dirilmenin hak ve gerçek olduğuna iman ettim. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.